Ankara'da Güney Karavan'a konuk oluyoruz. Karşımızda Ebru Hanım var. Ebru Hanım bizlere gününün nasıl geçtiğini ve neler yaptığını anlatıyor.
Bizimki bir aile şirketi. Ee, babamla birlikte yapıyoruz bu işi. Ee, sabah e, iş yerimize gittiğimizde zaten daha gitmeden telefonlarımız çalmaya başlıyor. Ee, müşterilerimiz aramaya başlıyor. Onları cevaplıyoruz. İş yerine gittiğimizde planlamamızı yapıyoruz. Elemanlarımız var, ustalarımız var. Bizimle birlikte çok uzun yıllardır çalışan elemanlarımız var. Günlük planlamamızı yapıyoruz. İş yerimize de gelip karavanları görmek isteyen misafirlerimiz oluyor. Onlara karavanlarımızı gösteriyoruz. Planlamalarımızla, telefonlarla bu şekilde geçiyor günümüz.
Peki bu sektöre giriş fikri nasıl oluşmuş? Ebru Hanım'dan dinliyoruz.
Sektöre giren babam aslında bu otuz yıl öncesine dayanan bir hikaye. Bir karavan almıştı babam ve biz onunla ben daha çocukken tatile gidiyorduk. Sonra o karavanı bir satmak gerekti ve babam dedi ki ben bundan yaparım. Yaptı da gerçekten ama zaman içerisinde, otuz yıl önceydi bu, zaman içerisinde bunu geliştirdi ve son yirmi yıldır da profesyonel olarak yapıyoruz bu işi.
Karavanlara gelince burada ne tür karavanlar var? Ebru Hanım anlatıyor.
Bizim ticari ve turistik amaçlı onun üzerinde çeşit karavanımız var. İki kişilikten altı kişiliğe kadar kapasitesi olan karavanlarımız var. Bunların hepsi T S E tip onay belgeli, O bir belgeli. Hepsi yedi yüz elli kilonun altında. yedi yüz elli kilonun altında demek ruhsat gerektirmiyor demek. Hepsinin otomatik fren sistemi var. İki kişilik kalınabilecek küçük mini karavanlarımız var. Bunları daha çok işte offroadçular, balıkçılar, avcılar tercih ediyor. Daha büyük aileler daha büyük boy karavanlarımızı kullanıyorlar. Midi, maxi ve yeni çıkardığımız, arkamda da gördüğünüz karavanımız Bombe üç yüz yetmiş modelimiz. Bunları kullanıyorlar.
Güney Karavan'ın asıl amacı halka hitap etmek.
Şimdi biz yıllar içinde bu modellerimizi geliştirirken babamın hedefi her zaman halka hitap eden, herkesin alabileceği, her bütçeye uygun halk tipi karavanlar üretmek oldu. Çok lüksten uzak karavanlar yapmaya çalıştık. İçerisinde bir ailenin ihtiyacını karşılayabilecek her türlü şey var. Mutfağı var, mutfak dolapları, lavabosu, buzdolabı, tuvaleti, duşu, yemek odasına dönüşen yatak grubu var. Aydınlatma sistemleri var. Bütün kapılarda sürgülü sinekliklerimiz mevcut. Su deposu var, hidrofor var. O şekilde.
Pandemi sürecinde olmamızdan dolayı otellerden ziyade karavanlar sıkça tercih ediliyor. Bu konuda Ebru Hanım neler düşünüyor?
Karavanda yaşam şöyle doğru bir tercih. Şimdi insanlar otellerden karavana doğru yöneldiler. Hem bir doğaya dönüş hem de temizlik, hijyen açısından herkes kendi malzemesini kullanmak istiyor.
Ee, siz karavanda olduğunuz zaman kendi tabağınız, kendi masanız, kendi sandalyeniz, kendi yatağınız, bir başkasıyla ortak hiçbir şey kullanmayacaksınız. Bu açıdan pandemi döneminde oldukça rağbet gördü, doğrudur.
Ebru Hanım'dan son sözlerini alıyoruz.
İnsanlar kendileri e, karavanların arkasına takıp gezmek istiyor, özgürlük istiyor. Biz de bunu destekliyoruz. E, bunun için bizim karavanlarımızı herkesin tercih edebileceğini söylüyoruz.
Ebru Hanım'a bu güzel sohbeti için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.